Gülşen Hanım diyor ki annesi boş boş bakıyormuş, anlamsız anlamsız ve konuşmuyormuş yani. Sorulan sorulara cevap falan vermiyormuş. Anlamsız anlamsız bakıyordu diyor. Ne olmuş? Şimdi ilk defa diyor annesiyle saatlerce konuşmuş. Ginkgo biloba. Japonya'da yetişir, iki loblu demek. Alzheimer hastası olan annesi kullanmış, boş boş bakan kadın şimdi diyor ilk defa uzun süreden sonra uzun bir sohbet ettim annemle diyor, artık dua ediyor. Alzheimer. Evet, yani burada sağlıklı bir beyin, değil mi? Alzheimer hastalarının, bu da Alzheimer hastası. Bu beyinde protein yapısı, dokusu bozuluyor, sertleşiyor, beyinde elektromanyetik akımlar yavaşlıyor. Beyin aynı sünger gibi içi boşalıyor. Gördüğünüz gibi normal beyin, Alzheimer hastasının beyni ortasından, kenarlarından yavaş yavaş gitmiş, yıpranmış. Neden? Beslenemediği için bir, aşının içindeki kimyasallar beyne depolanıyor. Bir, kimyasal ilaçlar beyne depolanıyor. İki, hazır gıdalardaki kimyasallar beyne depolanıyor. Üç, evde kullanılan alüminyum tencere, tava, alüminyum folyo, alüminyum, alüminyumla paketlenen çerezler, çikolata, jelibon, kek, gofret vesaire. Alüminyumla paketlenen her türlü gıda, gıdaya alüminyum geçiyor. Hadi, hatta suyun üzerine böyle şey yapıyorlar. Plastik, alüminyum folyoyla kapatıyorlar suyla, suları. İşte suya geçen, gıdaya geçen, sebzeye, meyveye, her şeye geçen, konserve maddeleri, hazır gıda her şeye geçen alüminyum sonunda beyni böyle yapıyor. Ölen Alzheimer hastalarının beynini açmışlar, otopsi yapmışlar. Beyinlerinde yüksek oranda alüminyum olduğu belgelenmiştir. Biz ne yaptık? Ormus Gold. İşte beyindeki ağır metalleri, kimyasalları, aşı kalıntılarını, aşı olan her insanın beyninde mutlak suretle hasar olur. Yüzde üç, yüzde beş, yüzde doksan dokuz kişiye göre değişir. Ama hasar oluşur. Bütün hasarı Ormus temizler.
Ginkgo ne yapar? Ginkgo da beyne kan akışını artırır. Ben mi diyorum? İbrahim Gökçek olarak ben desem yalan söyle diyecekler. Elhamdülillah şimdiye kadar yalan söylemedik. Ben bazıları gibi sanal konuşmuyorum. Belge var deyip de havadan atmıyorum. Elde belge var. Çeşitli kliniklerde, otuz altı ayrı klinikte toplam on bin sekiz yüz on beş demans hastası üzerinde denenmiş. Hastalar tedavi edilmiş. Arigo, Dil, Gessner, Halama, Hofebach, İsrail. Bunlar hep profesör doktor. Ta, çeşitli zamanlarda, çeşitli üniversitelerde elli binden fazla hasta üzerinde denenmiş. Alzheimer hastalarını ginkgo ile tedavi etmek mümkün. Fakat ginkgo damarların iç yüzeyindeki plakları çözmekte yeterli olmayabilir. İşte o zaman devreye iksir girer. İksir damarların iç yüzündeki plakları çözer. Beyni temizler, vücudu temizler. Detoks, arıtıcı, her türlü yağ eritici, plakları çözücüdür. O nedenle ben demiyorum ki hastaya ginkgo al kullan.